Herkese merhabalar. Bu video serisinde PDR ÖABT'de her sene soru olarak karşımıza çıkan ve genelde de sorularının ayırt edicilik düzeyi yüksek olan fizyolojik psikoloji dersinin konu anlatım ve soru çözüm videoları ile sizlerle birlikte olacağız. Videolarımızı sonuna kadar izleyip çalıştığınız takdirde kesinlikle bu konudan soru kaçırmayacağınızı düşünüyoruz. Derse başlamadan önce hatırlatmak istiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Videomuz hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyor olacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle dilerseniz fizyolojik psikolojinin şöyle bir tanımını yapalım arkadaşlar. Fizyolojik psikoloji, kontrollü deneylerde insan dışı hayvan deneklerin sinirsel algı ve davranış mekanizmalarını inceleyen davranışsal sinir bilimin bir alt bölümüdür. Fizyolojik psikolojinin şöyle amacına bakacak olursak, karmaşık insan davranışlarını fizyolojik mekanizmalar temelinde açıklamaktadır diyebiliriz. Davranışı yöneten sinir sisteminin temel yapılarının ve bu yapıların davranışı nasıl yönettiğinin açıklanması, sinirsel yapılarda meydana gelen değişikliklerin davranışa nasıl yansıdığının incelenmesi psikoloji kapsamında ele alınmaktadır. Sinir sistemi veya sinir ağı, canlıların içsel ve dışsal çevresini algılamasına yol açan, bilgi elde eden ve elde edilen bilgiyi işleyen, vücut içerisinde hücreler ağı sayesinde sinyallerin farklı bölgelere iletimini sağlayan, organların ve kasların aktivitelerini düzenleyen bir organ sistemidir diyebiliriz. Sinir sistemi iki bölüme ayrılmaktadır. Birincisi merkezi sinir sistemi, ikincisi çevresel yani periferal sinir sistemidir. Merkezi sinir sistemi de yine kendi içerisinde beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılmaktadır ve bu merkezi sistem sinir sisteminin en büyük bölümüdür. Davranış kontrolünde temel bir göreve sahiptir. Çevresel periferal sinir sistemi ise beyin ve omurilik dışında kalan sinirler ve ganglionlardan oluşmaktadır. Temel fonksiyonu ise merkezi sinir sistemi ile organ ve uzuvlar arasındaki iletişimi sağlamaktır. Evet, insandaki sinir sistemi merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılmaktadır demiştik. Merkezi sinir sistemi ise yine kendi içerisinde beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılmaktadır. Beyin, ön beyin, orta beyin ve arka beyin olarak üçe ayrılırken, ön beyin yine kendi içerisinde uç beyin, ara beyin ve beyincik olarak üçe ayrılmaktadır. Çevresel sinir sistemine baktığımızda ise duyu bölümü ve motor bölümü olarak ikiye ayrılırken, motor bölümü kendi içerisinde somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olarak ikiye ayrılmaktadır. Otonom sinir sistemi de yine sempatik sinirler ve parasempatik sinirler olarak ikiye ayrılmaktadır. Bu şekilde devam eder.
Evet, sinir sistemine dönecek olursak arkadaşlar, bedendeki tüm sinirler sinir sisteminin etkisi altında işlev görür. Sinir sisteminin psikolojide incelenen davranışlarla en yakından ilgili olan yapıları beyin sağ ve sol yarım küreleri ve onların üstünü kaplayan beyin kabuğu yani kortekstir. Sinir sistemi çok sayıda nöron yani sinir hücresi ve glial hücrelerden oluşmaktadır. Sinir hücreleri bilgi aktarımında rol oynarken glial hücreler sinir hücrelerine mekanik ve metabolik olarak destek sağlamaktadır. Glial yani nöroglia hücreler beyinde en fazla bulunan hücrelerdir. Yaklaşık sayısı 900 milyardır. Merkezi sinir sisteminin uyarı yaratmayan ve iletmeyen hücreleridir. Bunlar sinir hücrelerinin ve sinir sisteminin görevini sürdürmesine yardımcı olurlar. Nöronların çalışmasını destekleyici ve onları besleyici bir işleve sahiptir. İnsan belleğinde bazı önemli rollere de sahiptir. Nöron yani sinir hücresine bakacak olursak, sinir sistemini meydana getiren hücrelere nöron denmektedir arkadaşlar. Nöronlar sinir sistemimizin haberleşme ve bilgi işleme mekanizmasının temelini oluşturmaktadır. Bunların başlıca işlevi bilgi transferini gerçekleştirmektir. Vücudumuzdaki kaslara, organlara ve salgı bezlerine bilgiler göndererek onların çalışmasını kontrol eden sinir hücreleridir. İnsan sinir sisteminde yaklaşık olarak 100 milyar nöron vardır. Sinir sistemindeki bu hücrelerin tamamıyla doğarız. Bir nöron öldüğü zaman ise yerine yenisi gelmez arkadaşlar. Evet, nöron yani sinir hücresine şekil olarak bakacak olursak arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz nokta çekirdek, onu çevreleyen kısım sitoplazma, yani bu kısım hücre gövdesi, çekirdek, sitoplazma. Yine hücre gövdesinden çıkan şu kısımlar dendrit, yine hücre gövdesinden çıkan uzun uzantı akson, onun etrafını çevreleyen kısım miyelin kılıf. Bu bilginin sağlam ve hızlı gitmesini sağlıyor arkadaşlar. Yalıtım görevi görüyor miyelin kılıfı. Yine akson ucunda bulunan akson ucu. Arkadaşlar bu bir nöron, bu da bir nöron. Aksonun ucuyla diğer bir nöronun dendritleri arasında bilgi iletimi sağlanmaktadır. Buna sinaps denmektedir. Yine bu arada kalan boşluğa ise sinaps boşluğu denmektedir.
Evet, nöronların yapısına bakacak olursak arkadaşlar tekrardan. Hücre gövdesi yani soma, yakıt sağlayıp kimyasal maddeler üreterek bütün nöronun düzgün çalışmasını sağlayan kısımdır. Hücre gövdesinden iki uzantı çıkmaktadır. Az önce de gördüğümüz gibi akson ve dendritler. Dendritler kısa uzantılardır arkadaşlar. Tek veya çok sayıda olabilirler. Diğer nöronlardan, kaslardan veya duyu organlarından gelen uyarıları alıp hücre gövdesine iletirler. Akson yani uzun uzantıysa dendritlerden alınan uyartıyı komşu nörona ya da nöron dışı bazı yapılara, örneğin kaslara veya organlara iletmektedir. Zaten şekilde de gördük arkadaşlar bunları. Devam edelim. Aksonların bitiminde ince dalların sonunda düğmeler veya presinaptik terminaller bulunur. Bunlara akson uçları veya sinaptik yumru denir. Sinaptik yumruda pek çok sinaptik kesecik bulunur. Bu kesecikler nörotransmiter maddeler içermektedir. Nörotransmiterler ile diğer nöronlara bilgi iletilerek iletişim sağlanmaktadır. Evet, akson ucuna şöyle şekil olarak bakacak olursak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu bir akson ucu arkadaşlar. Bu akson, bu dendrit. Arada bir bilgi iletimi var gördüğünüz gibi. Bu arada kalan boşluklu yapıya yine sinaptik boşluk denmektedir. Az önce söylemiştim. Bu şekilde arkadaşlar nörotransmitterlerde şu gördüğünüz bilgi parçacıkları diyebiliriz. Evet, bir diğer kavramımız miyelin kılıfıyla devam edelim arkadaşlar. Miyelin kılıfı az önceki şekilde de gördük. Aksonun etrafını çevreleyen yağlı bir maddedir. Bilgilerin daha sağlam ve hızlı gidebilmesi için bir nevi izolasyon yani yalıtım görevi görmektedir. Bu her sinir hücresinde etrafında yoktur arkadaşlar. Bazı sinir hücrelerinde vardır sadece. Miyelin kılıf aksonu izole ederek uyartı iletimini hızlandırmaktadır. Yani bunun başlıca görevi arkadaşlar iletimi hızlandırmaktır. Ve bilginin sağlam gitmesini sağlamaktır. Evet, şekilde de gördüğümüz gibi burada evet hasarlı bir miyelin kılıfı. Burada ise hasarsız bir miyelin kılıfı. Evet, gördüğünüz gibi burası çekirdek. Yine bu hücre gövdesi. Çıkan kısa uzantılar dendritler. Bu çıkan uzun uzantı akson. Onu çevreleyen yapı ise miyelin kılıfıdır. Yine bu şekilde daha net görmekteyiz. Akson şu, miyelin kılıfı onu çevreleyen şu yapıdır arkadaşlar. Evet. Sinaps. İki nöron arasındaki boşluklu yapıya denir. Sinapslar nöronlar arasındaki iletiyi sağlayan kimyasal haberleşmenin gerçekleştiği özelleşmiş bağlantı bölgeleridir. Sinapslar elektriksel uyarıları kimyasal mesajlara çevirerek nöron hücreleri arasında aksondan dendrite doğru vektörel iletişim kurulmasını sağlarlar. Evet, gördüğünüz gibi bu bir nöron, bu bir nöron.
Çekirdek, hücre gövdesi yani soma, dendrit, akson, etrafını çevreleyen miyelin kılıfı ve yine akson ucu. Ortadaki yapı sinaps boşluğu arkadaşlar. Buna da sinaps deniyor. Bu bilgi iletimine sinaps denmektedir. Hop gitti. Nörotransmitter. Nöronlar arasında veya bir nöron ile başka bir hücre arasında iletişimi sağlayan kimyasallara nörotransmitter denir. Sinirsel sinyaller bu kimyasal taşıyıcılar yardımıyla iletilir. Nörotransmitterlerin bir kısmı yanındaki nöronu ateşleme olasılığını azaltırken, diğer kısmı yanındaki nöronu uyararak ve onun ateşleme olasılığını arttırmaktadır. Yani iki grup nörotransmitter madde bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar ekside edici, yani uyarıcı ve ateşleyici ve inhibe edici, yani engelleyici maddelerdir. Evet, bir diğer kavramımız asetilkolin. Özellikle ön beyinde yeni hatıraların oluşumunda önemli rol oynamaktadır. Yeni hatıralar, bellek, öğrenme ve hafıza anahtar kelimeleridir bu kavramın. Dolayısıyla hipokampüs ileride göreceğiz arkadaşlar, hafızayla alakalı bir bölge olduğu için burada yaygın olarak görülmektedir. Asetilkolinin öğrenme ve hafıza ile derin bir ilişkisi bulunur ve bu yüzden beyinde asetilkolin içeren nöronlar mevcuttur. Yaşlı kişilerin hafıza ve diğer bilişsel işlevlerinin zayıflamasına yol açan Alzheimer ve Parkinson hastalığında önemli bir etkiye sahiptir. Arkadaşlar zaten evet fizyolojik psikoloji genel itibariyle ezbere dayalı bir ders olarak görülebilir. Fakat biraz da mantık yürütmek lazım. Asetilkolinin yeni hatıraların oluşumunda önemli rol oynadığını biliyorsanız, öğrenme ve hafıza noktasında etkili bir kavram olduğunu biliyorsanız, şıklarda bu soru olarak karşımıza çıktığında Alzheimer'ı rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle bir soru sorulursa arkadaşlar bize, asetilkolin eksikliğinde aşağıdaki hastalıklardan hangisi görülmektedir diye. Dolayısıyla sürekli ezber yapmaya gerek yok. Biraz da mantık yürütmek gerekiyor. Alzheimer'da hafıza ile alakalı bir, bellekle alakalı bir hastalık olduğu için dolayısıyla şıklardan Alzheimer diyebilirsiniz. Evet, bir diğer kavramımız gamma aminobütirik asit yani GABA. Merkezi sinir sistemindeki en yaygın engelleyici sinir iletici olarak iş gören ve glutamik asit türevi olan önemli bir amino asittir. Temel işlevi sinir hücrelerinin sistemde aşırı yüklenme yaratabilecek şekilde çok hızlı ateşlenmesini önlemek ve beyindeki sinir ağlarının çoğuna negatif girdiler sağlamaktır. Yani GABA vücutta sakinleştirici etki yapmaktadır arkadaşlar. En yaygın engelleyici sinir iletici olarak iş gördüğünü bilmeniz yeterlidir.
GABA düzeyinin normal düzeylerin altında bulunması bazı kaygı türlerinden sorumlu olabilir. GABA sistemlerindeki düzensizlikler, kaygı belirtileri, epilepsi gibi rahatsızlıklarla ilişkilidir. Miktarı arttığında beynin uyarılmışlığını azaltıp endişelerimizi gidermeye yaramaktadır. GABA, anksiyete yani kaygı, stres, cinsel isteksizlik ve hipertansiyon tedavisinde kullanılabilir. Devam edelim. Glutamat, beyindeki temel uyarıcı, ateşleyici sinir ileticidir. Az önce gördük, GABA temel engelleyiciydi. Glutamat ise temel uyarıcı, ateşleyici sinir ileticidir. Temel beyin yakıtı olarak da kabul edilmektedir. Nöronlar komşu hücreleri uyarmak için glutamat salgılarlar. Öğrenme ve hafızayla ilişkili olan önemli bir mesajcıdır. Bu molekül sinapslarda oluşan uyarının giderek daha fazla güçlenmesini sağlar. Ayrıca alkolizm ve hafif depresyon tedavisinde kullanılmaktadır. Dopamin vücutta doğal olarak üretilen bir kimyasaldır. Yoğun haz ve heyecan duyguları üretir. Bağımlılıkta da payı vardır arkadaşlar. Dopaminin en temel ve bilinen görevi ödül mekanizmasındaki rolü ve motivasyonudur. Ders çalışırken çikolata yendiğinde hissedilen o haz duygusu ve sonrasında gelen ders çalışma isteği dopaminin en canlı örneğidir. Kısacası haz verebilecek durumlar esnasında salgılanmaktadır. Dopamin eksikliği haz hissini azalttığından dolayı ruh hali olumludan olumsuza doğru aniden değişebilir. Dopamin eksikliğinde depresyon, tatmin eksikliği, kronik yorgunluk, düşük fiziksel enerji görülmektedir. Spor yapılmadığında ya da hareket edilmediğinde dopamin salgılanması engellenir. Fazla salgılanması halinde şizofreniye yol açabileceği gibi azlığındaysa Parkinson hastalığı görülebilir arkadaşlar. Serotonin ruhsal durumda ve sosyal davranışta etkendir. Mutluluk hormonu olarak da bilinmektedir arkadaşlar. İnsanda mutluluk, canlılık ve zindelik hissi veren bir nörotransmitterdir. Eksikliğinde depresif, yorgun ve sıkılgan bir ruh hali görülür. Serotoninin depresyon oluşumu üzerinde etkisi vardır. Depresyon ve anksiyete tedavilerinde ilaçlarla kullanılır arkadaşlar. Norepinefrin yani noroadrenalin çoğunlukla beyin kökünde üretilir. Norepinefrin beynin dikkat ve çevreye yanıt verme ile ilgili bölümlerini etkiler. Yükselmesi ya da düşmesi ruhsal durumu etkiler. Öfke, sinirsel bozukluk, üzüntü, sevinç, korku olaylarında fazla miktarda salgılanır.
Ani reaksiyonlar ve REM uykusundan da sorumludur. Adrenalinle beraber vücudun sempatik sinirlerinin faaliyetini arttırır. Adrenalin yani epinefrin ile birlikte norepinefrin kan basıncını yükseltir, kalp atışlarını hızlandırır, damarları genişletir, iskelet kaslarına giden kan akımını arttırır ve savaş ya da kaç yanıtının temelini oluşturur. Görevlerine göre nöronlar üçe ayrılmaktadır arkadaşlar. Birincisi duyu nöronu yani getirici nöron. Duyu organlarından ve iç organlarımızdan gelen uyarıları merkezi sinir sistemine getiren sinirlerdir. Bir diğeri ara nöron yani inter bağlantı nöronu ise arkadaşlar bilgi değerlendirme nöronlarıdır. Duyu nöronlarıyla gelen uyartıları değerlendirir ve sonuçlarını motor nöronlara iletirler. Motor nöronlar ise hareket yani götürücü nöronlar ise merkezi sinir sistemindeki ara nörondan alınan bilgileri ve cevabı organlara taşıyan sinirlerdir. Yani tepki. Duyu nöronları ile birlikte iletiyi alırız. Ara nöronlarla birlikte bu iletiyi değerlendiririz. Motor nöronları ise cevap veririz, tepki veririz yani arkadaşlar. Bu şekilde görselde de daha net anlayabiliriz arkadaşlar. Duyu nöronlar dış dünyayı algılamamıza yararken motor nöronlar ise algıladığımız dünyaya tepkide bulunmamıza olanak sağlarlar. Evet, şekilde de görüyoruz arkadaşlar. Duyu nöronu ile birlikte iletiyi alırız. Bu iletiyi yeşil oku takip ederseniz eğer göreceksiniz. Ara nörona gider. Burada değerlendirilir arkadaşlar. Bu daha sonra motor nörona iletilir. Motor nöron ise bunu kaslara yönlendirerek tepki verir arkadaşlar. Yani duyu nöronuna bilgiyi alırız. Ara nöronla değerlendiririz. Motor nöronla tepki veririz arkadaşlar. Kısacası bu şekildedir. Evet. Şekillerine göre nöronlar ise yine üçe ayrılmaktadır. Tek kutuplu nöronlar, iki kutuplu nöronlar ve çok kutuplu nöronlar olarak. Tek kutuplu nöronlarda arkadaşlar tek bir uzantı vardır. O da akson. Bu akson tabii ki sonradan dallanma eğilimi gösterebilir. İki kutuplu nöronlar yani bipolar nöronlar ise iki uzantı içermektedir. Biri dendrit, bir diğeri de aksondur arkadaşlar. Daha sonra yine bu uzantılar dallanabilir. Çok kutuplu nöronlar ise merkezi sinir sisteminde en çok bulunan bilindik nöron tipidir. Bu tip nöronların gövdesinden çok sayıda yani ikiden fazla uzantı çıkar. Tabi yine bir tane akson vardır fakat dendrit sayısı fazla arkadaşlar. Ne kadar çok dendrit varsa iletim, bilgi alışverişi de o kadar hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Evet. Evet, yine şekilde de bakacak olursak arkadaşlar bipolar yani iki kutuplu nöron, hücre gövdesinden bir tarafında dendrit, bir tarafında akson. Unipolar nöron yani tek kutuplu nörondaysa hücre gövdesi ve tek bir akson var arkadaşlar.
Multipolar nöronda ise arkadaşlar olması gereken ve merkezi sinir sisteminde en çok görülen nöron tipidir. Klasik nöron tipidir diyebiliriz arkadaşlar buna. Yine hücre gövdesi, dendritler ve akson ve akson ucu. Bu şekilde. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Birinci dersin burada sonuna gelmiş olduk. Evet, ikinci dersimizde merkezi sinir sistemine devam edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar dileriz. Hoşçakalın.